Yok, topal topal bir şey değil. Topal topal gidiyorum vallahi yüzüm çekti diyorum. Ne olacak bilmiyorum. Çare söyle bir çare.
Taksisi eşektir, rotası yayla, yününü atıyor elinde yayla. Yayı elinde kalmış bak öyle, geleni seyreder bak yörük kızı. Saçların, saçların omzuna değmiş gidiyor. Toros dağlarında bak yörük kızı. O dağlar tepeler vatanım diyor. Heybe, heybe omuzunda bak yörük kızı. Peynirli böreğin saçtan indirir. Tereyağla börek ne güzel yenir. Böyle bir güzele acep ne denir. Ayranın, ayranın yapıyor bak yörük kızı. Pınarın başında çamaşır yıkar. Elleri hünerli ey yörük kızı. Dağda sevdalanır kalpleri yakar. Yine, yine sevdalandı bak yörük kızı. Oğlaklar kuzular zıplaşıyorlar. Evine yakacak odun taşırlar. Hayvanlarıyla şakalaşırlar. Sırtında odunu, sırtında odunu bak yörük kızı. Anamaslı, anamaslı bir sevda ki bitmiyor. Yörük kızı bu candan hiç çıkmıyor. Çok çalışır, inan ki hiç yatmıyor. Dağlar, dağlar senin olsun ey yörük kızı dediydim. Hanım küstü. <laughs> Onu da bir dörtlükle gönlünü almıştım. Anamaslı hayran kaldı baksana. Bir bardak ayranım sakın yok deme. Yine geleceğim gelecek sene. Mesut ol dünyada sen yörük kızı deyince barıştıydık. Bayram abi çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun.